Merhaba. Bugün sizlerle 2025 yılının moda dünyasında neler getirdiğine bir göz atacağız. Cesur renklerin, yenilikçi kesimlerin ve sürdürülebilir tasarımların ön planda olduğu bu yıl, moda severler için heyecan verici birçok yenilik sunuyor. Zamansız parçaların modern yorumlarından canlı ekose desenlerine, geniş paça pantolonlardan şeffaf detaylı ayakkabılara kadar her zevke hitap eden trendler gündemde. Eğer 2025 modasıyla stilinizi nasıl güncelleyebileceğinizi merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Haydi, bu yılın en dikkat çeken moda trendlerini birlikte keşfedelim. 2025 moda trendlerinin feminenlik, bohem stiller ve spor şık kombinasyonlar etrafında şekillendiğini söyleyebilirim. 2025 yılında feminen görünüm, hafif ve romantik kumaşlarla dikkat çekiyor. Volanlı detaylar, uçuşan dokular ve romantik tasarımlar bu trendin temel taşlarını oluşturuyor. Bu tarz, kadınsı ve zarif bir estetiği ön plana çıkararak şıklığı ve naifliği bir arada sunuyor. Volanlı detaylar, elbise, etek ve bluz gibi parçalarda yoğun şekilde kullanılarak hem hareketli hem de sofistike bir görünüm yaratıyor. Transparan detaylar ise kadınsılığı vurgulayan bir başka güçlü trend olarak öne çıkıyor. Özellikle iyi işlenmiş ve kaliteli transparan kumaşlar şıklıkla sadeliği birleştiriyor. Bu parçalar cesur ama zarif bir tarz sunarak doğru kullanıldığında sofistike bir dokunuş sağlıyor. Transparan detaylar, bluzlardan elbiselere kadar geniş bir yelpazede yer alırken onları tamamlayan iç giyim unsurları da dikkat çekiyor. Transparan parçaların altında kullanılan lingerie detayları bu trendi tamamlayan önemli bir unsur. Zarif iç giyim parçaları, transparan giysilerle birleşerek sofistike bir görünüm yaratıyor. Bu kombinasyon hem cesur hem de romantik bir hava katarak feminenliği vurguluyor. 2025 yılında bu estetik, kadınsı bir dokunuş arayanların tercih edeceği şık ve modern bir stil olarak öne çıkıyor. Tweed ceketler benim için her zaman dolabımda bulunması gereken parçalardan biri olmuştur ve 2025 yılında hala trend olmalarına hiç şaşırmıyorum. Özellikle kısa tweed ceketler basit bir kombine bile zarif bir dokunuş ekliyor. Bir kot pantolon ve sade bir tişörtle giydiğimde daha şık ve özenli göründüğümü hissediyorum. Tweed ceketlerin en sevdiğim yanı hem klasik hem de modern bir tarz sunabilmeleri. İşe giderken bir kalem etekle kullandığımda ciddi bir görünüm yaratırken, arkadaşlarla bir kahve için dışarı çıktığımda kot pantolonla gayet rahat ve stil sahibi bir hava yakalayabiliyorum. Kısacası nerede olursam olayım kombinimi bir üst seviyeye taşımayı başarıyor.
Bu ceketlerin zamansız ve çok yönlü olması gerçekten büyük bir avantaj. Eğer benim gibi sade parçaları seviyorsanız, tweed ceketler size farklı kombinler yapma şansı verecek. Üstelik klasik havasıyla uzun yıllar modası geçmeyen bir parça olması da ayrı bir artı. Eğer dolabınızda tweed bir ceket yoksa mutlaka bir şans vermelisiniz. 2025 yılında geniş paça pantolonlar, kadın modasında dikkat çeken trendlerden biri olarak öne çıkıyor. Bu pantolonlar, modern şıklık ve nostaljik zarafeti bir araya getirerek rahatlık sunuyor. Geniş paça pantolonlar, belden aşağıya doğru genişleyen tasarımıyla bacak boyunu uzun gösterirken hareket özgürlüğü sağlıyor. Özellikle 70'lerin çam paça modasının modern bir yorumu olarak karşımıza çıkması, bu trendi hem nostaljik hem de yenilikçi bir seçenek haline getiriyor. Bu yıl geniş paça pantolonlar, farklı stillerle kombinlenebilme esnekliği sayesinde herkesin gardırobunda yer alacak gibi görünüyor. Günlük kullanımda kot modeller, basic tişörtlerle veya crop top üstlerle rahatlıkla kombinlenebilir. Spor ayakkabılar veya sandaletlerle tamamlanan bu tarz, sade ama etkileyici bir görünüm sunuyor. Ofis ortamında ise yüksek bel geniş paça pantolonlar, dar kesimli gömlekler veya şık bluzlarla bir araya getirilerek profesyonel bir tarz oluşturabilir. Topuklu ayakkabılar ve zarif aksesuarlar bu kombini tamamlayarak sofistike bir görünüm kazandırabilir. Gece davetleri için ise parlak kumaşlardan üretilmiş geniş paça pantolonlar, dikkat çekici bluzlar ve şık stiletto ayakkabılarla birleştirilerek göz alıcı bir stil oluşturulabilir. Kişisel olarak geniş paça pantolonları her zaman sevmişimdir. Hem rahat hem de şık olmaları benim için bu parçaları vazgeçilmez kılıyor. Ayrıca doğru kombinlendiğinde bacak boyunu uzun göstererek zarif bir silüet oluşturmaları da büyük bir avantaj. 2025 yılında bu trendin geri dönmesi benim gibi bu modeli sevenler için heyecan verici bir gelişme. Geniş paça pantolonların farklı vücut tiplerine uygun modellerle tasarlanması da bu parçaları daha erişilebilir hale getiriyor. Örneğin, kısa boylu biriyseniz yüksek bel modelleri tercih ederek bacak boyunuzu uzun gösterebilirsiniz. Bu trendde dikkat edilmesi gereken birkaç nokta var. Geniş paça pantolonlarla kombin yapılırken denge çok önemli. Daha dar kesimli üstler tercih edilerek dengeli bir görünüm elde edilebilir. Ayakkabı seçimi de bu görünümün anahtarıdır. Uzun pantolonlar topuklu ayakkabılarla, daha kısa modeller ise düz tabanlı seçeneklerle uyumlu hale getirilebilir. Geniş paça pantolonlar 2025 yılında hem konforu hem de stili bir araya getirerek moda dünyasında önemli bir yer tutacak gibi görünüyor. Doğru kombinlerle bu trend her kadının stilinde fark yaratabilir.
Geniş kollu tasarımlar, 2025 yılında hem bohem hem de feminen tarzların ortak noktası olarak moda dünyasında kendini gösteriyor. Büyük ve dikkat çekici kol detayları, kıyafetlere hem dramatik bir etki hem de sofistike bir dokunuş katıyor. Bu trend, özellikle bluzlar, elbiseler ve ceketlerde karşımıza çıkıyor ve her stile kolayca uyarlanabiliyor. Hacimli kol detaylarının en güzel yanı, bir kıyafetin havasını hemen değiştirebilmesi. Örneğin, sade bir elbise bile geniş kollarla daha hareketli ve dikkat çekici bir hale gelebiliyor. Bohem stil severler için volanlı ve katmanlı geniş kollar, rahat ve özgür bir görünüm yaratırken, feminen tarzda daha yapılandırılmış ve zarif kol detayları öne çıkıyor. Bu tasarımlar sadece şık değil, aynı zamanda vücut proporsiyonlarıyla da oynayarak stilinizde denge yaratıyor. Örneğin, geniş kollar, dar kesimli pantolonlar veya eteklerle kombinlendiğinde dikkat çekici ve dengeli bir görünüm sunuyor. Canlı ekose desenleri, 2025 yılında moda dünyasında güçlü bir geri dönüş yapıyor ve bu trend beni oldukça heyecanlandırıyor. Ekose, her zaman klasik bir desen olarak kabul edilmiştir. Ancak 2025'te cesur renkler ve eğlenceli desenlerle yeniden yorumlanarak öne çıkıyor. Bu desenin çok yönlülüğünü seviyorum. Çünkü herhangi bir kıyafete kişilik katabiliyor. Ekoseyi gardırobuma dahil etmenin en sevdiğim yollarından biri, gömlekler veya blazer ceketler aracılığıyla oluyor. Canlı renklerde bir ekose gömlek, kot pantolonlarla kombinlenerek günlük ve rahat bir görünüm elde edilebilir. Daha şık bir stil için bu gömleği düz renkli bir süveterin altına giyerek katmanlı bir görünüm oluşturabilirsiniz. Eğer cesur hissediyorsanız, farklı ekose desenlerini bir arada kullanmayı deneyebilirsiniz. Bu kulağa iddialı gelse de doğru kombinlendiğinde oldukça şık görünebilir. Ayrıca ekose desenli etekler de 2025 yılında popülerliğini sürdürüyor. Özellikle mini veya midi boy ekose etekler, basic üstlerle kombinlenerek hem günlük hem de gece stillerinde kullanılabilir. Taylor Swift gibi ünlülerin de ekose desenli kıyafetleri tercih etmesi, bu trendin ne kadar geniş bir kitleye hitap ettiğini gösteriyor. Deri etekler, 2025 yılında akşam etkinlikleri için mükemmel bir tercih olarak öne çıkıyor. Özellikle siyah deri etekler, şık ve sofistike kombinler oluşturmak için ideal. Örneğin, siyah bir deri eteği hafif ve dökümlü bir bluzla eşleştirerek zarif bir kontrast yaratabilirsiniz. Ayrıca, midi boy bir deri eteği dar kesim bir boğazlı kazakla kombinleyerek daha sofistike bir görünüm elde edebilirsiniz. Deri pantolonlar da 2025 yılında gardıropların vazgeçilmez parçaları arasında yer alıyor. Yeni kesim ve stillerle karşımıza çıkan deri pantolonlar, jogger tarzı tasarımlardan geniş paça modellere kadar çeşitlilik gösteriyor.
Rahat bir görünüm için deri jogger pantolonları, kısa bir kapüşonlu üst ve spor ayakkabılarla kombinleyebilirsiniz. Daha şık bir stil için ise düz paça deri pantolonları, ipek bir bluz ve sivri burunlu topuklu ayakkabılarla eşleştirebilirsiniz. Geniş paça deri pantolonlar, modern bir dokunuş sunarak kalın tabanlı botlar ve içine sokulmuş bir üstle kombinlendiğinde havalı bir görünüm sağlar. Deri taytlar ise oversize kazaklar ve bilekte biten botlarla rahat ve şık bir seçenek sunar. Akademik stil, 2025 yılında klasik parçaları modern bir dokunuşla yeniden hayatımıza sokuyor ve benim için bu gerçekten harika bir haber. Bu stil, yıllardır severek kullandığımız gömlekler, boğazlı kazaklar ve düz kesim pantolonlar gibi temel parçaları alıyor ve onları daha casual ama aynı zamanda sofistike bir şekilde yeniden yorumluyor. Bu tarzı sevme nedenim, sadeliğiyle birlikte sunduğu özgünlük. Mesela, klasik bir gömleği düğmelerini yarım açık bırakarak veya salaş bir şekilde pantolonun dışına çıkararak giymek, görünümünüze modern bir hava katıyor. Aynı şekilde, boğazlı kazaklarla yüksek bel pantolonları kombinlediğimde kendimi hem rahat hem de şık hissediyorum. Özellikle soğuk günlerde bu kombinleri sıcak bir kahveyle tamamlamak benim için bir keyif haline geldi. Spor şık kombinasyonlar benim de son zamanlarda en çok sevdiğim tarzlardan biri haline geldi. Çünkü hem rahat olmayı hem de şık görünmeyi bir arada sunuyor. Mesela spor ceketleri eteklerle kombinlemek gerçekten harika bir fikir. Spor ceketlerin verdiği o cool hava eteklerin zarafetiyle birleşince ortaya hem rahat hem de stil sahibi bir görünüm çıkıyor. Kendimi bu şekilde hem modern hem de enerjik hissediyorum. Bir diğer favorim ise spor pantolonlarla blazer ceketleri birleştirmek. Blazer ceketlerin kattığı o ciddi hava, spor pantolonların rahatlığıyla dengeleniyor ve günlük hayatta da rahatlıkla kullanılabiliyor. Bu tarz kombinleri özellikle yoğun günlerimde çok tercih ediyorum. Ve tabii ki spor ceketler. Basit bir jean ve tişörtün üzerine spor bir ceket atarak o sıradan kombin bir anda bambaşka bir seviyeye çıkabiliyor. Maxi etekler 2025 yılında da moda dünyasında önemli bir yer tutmaya devam ediyor. Akıcı ve feminen silüetleriyle farklı ortamlara uyum sağlayabilen bu etekler hem şıklığı hem de konforu bir arada sunuyor. Özellikle rahat yapıları sayesinde maxi etekler günlük hayattan özel davetlere kadar geniş bir kullanım yelpazesi sunuyor.
Maxi eteklerin en büyük avantajlarından biri, farklı üst giyim parçalarıyla kolayca kombinlenebilmesidir. Örneğin, basit bir tişört veya gömlekle kombinleyerek günlük ve rahat bir stil oluşturabilirsiniz. Bu kombin, babet veya sandaletlerle tamamlandığında özellikle yaz aylarında ideal bir seçenek haline gelir. Daha şık bir görünüm elde etmek istediğinizde ise maxi eteğinizi bluz veya gömleklerle kombinleyebilirsiniz. Bluzunuzu eteğin içine sokarak belinizi vurgulayabilir ve profesyonel bir görünüm elde edebilirsiniz. Topuklu ayakkabılar veya zarif babetler bu kombin için idealdir. Maxi etekler farklı kumaş ve desen seçenekleriyle de dikkat çekiyor. Özellikle pileli modeller son zamanların moda akımları arasında sıklıkla kendini gösteriyor. Bu etekleri kovboy tarzı botlar veya kalın tabanlı botlarla kombinleyerek farklı bir tarz yaratabilirsiniz. Bohemian Bliss, yani bohem mutluluğu, 2025 yılında moda dünyasında yeniden canlanıyor. Özellikle 70'lerin bohem tarzından ilham alan bu akım, püsküller, dantel detaylar ve rahat kesimlerle karakterize ediliyor. Chloe'nin kreatif direktörü Chemena Kamali'nin 2024'teki çıkışıyla birlikte Valentino ve Saint Laurent gibi markaların 2025 ilkbahar yaz koleksiyonları da bu trendi destekliyor. Bohem stilinin modern yorumları, süet kumaşların kullanımıyla da dikkat çekiyor. Süet ceketler, etekler ve aksesuarlar, bohem estetiğinin vazgeçilmez parçaları arasında yer alıyor. Özellikle süet takımlar 2025 ilkbahar yaz sezonunda öne çıkan trendler arasında. Ayrıca bohem stilinin modern bir yorumu olan moto boho trendi de popülerlik kazanıyor. Bu tarz, deri ceketler, akıcı etekler ve motosiklet botları gibi parçaların birleşimiyle oluşuyor. Sarah Jessica Parker ve Katie Holmes gibi ünlü isimler bu trendi benimseyerek sokak modasında öncülük ediyor. Felt şapkalar, bohem tarzını tamamlamada önemli bir rol oynar. Özellikle geniş kenarlı fedora şapkalar, bohem estetiğinin vazgeçilmez aksesuarları arasında yer alır. Bu şapkalar, katmanlı kolyeler, kalın bilezikler ve salaş kıyafetlerle kombinlendiğinde özgür ruhlu bir görünüm elde etmenizi sağlar. Örneğin, %100 Avustralya yününden üretilen bohem fedora şapkalar, geniş kenarları ve bohem tarzı şeritleriyle dikkat çeker. Ayrıca el yapımı ve kişiye özel tasarımlar sunan bohem şapkalar da mevcuttur. Etsy gibi platformlarda farklı renk ve desenlerde, geniş kenarlı veya floppy tarzda birçok bohem şapka bulabilirsiniz. Bohem tarzını benimserken aksesuarların gücünden yararlanmak önemlidir. Felt şapkalar sadece estetik bir dokunuş katmakla kalmaz, aynı zamanda güneşten korunma gibi pratik faydalar da sağlar. Bu nedenle bohem stilinizi tamamlarken geniş kenarlı felt şapkaları tercih edebilirsiniz.
Vintage aksesuarlar her zaman ilgimi çekmiştir. Ama 2025 yılında onların bu kadar modernize edilmiş halleriyle karşımıza çıkması beni gerçekten heyecanlandırıyor. Süet gibi eski ama zamansız malzemeler, yeni renklerle ve taze tasarımlarla buluştuğunda bambaşka bir şıklık ortaya çıkıyor. Özellikle süet çantalar ve botlar, dolabımın en sevdiğim parçaları arasında yer almaya başladı. Bence bu aksesuarların en güzel yanı, hem nostaljik bir hava taşımaları hem de modern kombinlere kolayca uyum sağlamaları. Mesela geçenlerde annemin yıllar önce aldığı bir süet çantayı tekrar kullanmaya başladım. Ancak bu sefer onu pastel bir blazer ve modern kesimli bir pantolonla kombinledim. Sonuç hem zarif hem de trend bir görünüm oldu. Sanki geçmişle bugünü bir araya getirmişim gibi hissettim ki bu bana göre modanın en eğlenceli yanı. Süet malzemeden yapılan çantalar, botlar ve kemerler özellikle bu trendin öne çıkan parçaları arasında. Bu aksesuarlar sadece klasik kahverengi veya siyah tonlarında değil, aynı zamanda pastel mavi, zeytin yeşili ya da koyu bordo gibi güncel renklerde de karşımıza çıkıyor. Bu da onları her tür kıyafette uyumlu hale getiriyor. Vintage aksesuarların modernize edilmesi, gardıroplarımıza hem zamansız hem de yenilikçi bir hava katıyor. Süet bir çantayı, minimal bir elbiseyle ya da günlük jean ve tişört kombinleriyle birleştirerek zarif bir görünüm elde edebilirsiniz. Aynı şekilde süet botlar özellikle kış sezonunda hem şık hem de rahat bir alternatif sunuyor. Polo yakalı üstler 2025 yılında feminen ve modern bir dönüşümle yeniden karşımıza çıkıyor. Şahsen polo yakalı parçaların bu yeni hali beni çok heyecanlandırıyor. Geçmişte genellikle spor veya casual bir stile ait olarak görülse de bu yıl zarafeti ve kadınsılığı ön plana çıkaran tasarımlarıyla bu algıyı tamamen değiştiriyor. En büyük fark kullanılan malzemelerde ve kesimlerde ortaya çıkıyor. Esnek pamuk ve likra gibi vücudu saran kumaşlar bu parçaları daha şık ve feminen bir hale getiriyor. Özellikle bel hattını vurgulayan dar kesimler hem modern hem de sofistike bir görünüm sunuyor. Bu tarz, kadın vücudunu zarif bir şekilde ön plana çıkarırken, aynı zamanda şıklığı ve rahatlığı bir arada sunmayı başarıyor. Kısa kollu polo yakalar, yaz aylarının vazgeçilmezi olacak gibi görünüyor. Geçtiğimiz yaz birkaç farklı model denedim ve gerçekten çok sevdim. Özellikle yüksek bel bir pantolon veya midi bir etekle kombinlediğimde her seferinde kendimi hem rahat hem de şık hissettim.
Polo yakaların bu yeni yorumu, günlük hayatta hem sade hem de zarif bir alternatif sunuyor. Bu trendin en güzel yanı, çok yönlülüğü. Polo yakalı bir üstü, bir blazer ve şık bir pantolonla kombinleyerek ofis şıklığı yaratabilirsiniz. Ya da bir kot şort ve spor ayakkabıyla daha casual bir tarza uyarlayabilirsiniz. Hem günlük hayatınıza kolayca entegre edebileceğiniz hem de farklı kombinlerle kişisel stilinizi öne çıkarabileceğiniz bir parça. Evet, işte böylece 2025'in en dikkat çeken moda trendlerini birlikte keşfetmiş olduk. Bu yıl, feminen detaylardan bohem esintilere, spor şık kombinlerden maksimalist desenlere kadar oldukça geniş bir yelpazeye sahibiz. Moda, kendimizi ifade etmenin güçlü bir yolu ve 2025 bize bunu yapmamız için harika fırsatlar sunuyor. Gardırobunuza bu trendlerden bazılarını ekleyerek stilinizi güncelleyebilir ve yılın ruhunu yakalayabilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yeni trendleri takip etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin favori trendiniz hangisi oldu? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın ve stil sahibi kalın.